Panda ile eğlenceli bir yaza hazır mısınız? Ben pasta şefiniz Hümeyra Aydoğdu. Bu yaz Panda ile çocuklarınız için birbirinden sevimli ve pratik tarifler yapacağız. Bugünkü tarifimizin adı Uç Uç Tırtıl. Malzemeler: bir paket yuvarlak bisküvi, yeşil renkte şeker hamuru, bir kutu panda limonlu dondurma. İlk olarak bisküvilerimizi arka arkaya diziyoruz. Sıra geldi bisküvilerimizin üzerine panda limonlu dondurmamızı yerleştirmeye. Şeker hamuru yardımıyla pastamıza tırtıl görünümünü veriyoruz. Çocuklar, uç uç tırtılınız hazır. Afiyet olsun.